Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Başak Burçlarından devam ediyorum. Bakalım bu hafta Başak Burçlarını nasıl bir hafta bekliyor? Kartlar gözüküyor değil mi bu? Açımı değiştirdim de. Bakalım nasıl bir hafta bekliyor arkadaşlar. Başlamadan önce takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz ve yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, Başak olan. Bakalım bu hafta bizi nasıl bir hafta bekliyor? Ben de yirmi sekiz dereceli Başak Burcu olarak bakalım nasıl bir hafta bekliyor. Aşk mesajınız ne? E, pardon. Sistemin sizlere mesajı neymiş? Sadakat kartı otuz üç numarayla birlikte sadakat. Sadakat. Söyleyemedim. Evet. Şimdi bakalım bu hafta sizlere Başak Burcu'na nasıl bir enerji bekliyor? Oo, ay, dünya, joker, affetmek, yalan. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ay kartı çıktı. Ay kartı neydi? Bilinçaltıydı, duygulardı. Bu hafta endişeleriniz, huzursuzluklarınız, kararsızlıklarınız, belirsizliğiniz, şüphe, endişe, kaygı durumu olabilir. Aşka dair, işe dair, hayat sınavınız neyin üzerineyse. Bakın aşktan sınanıyorsunuzdur. Bazıları paradan, bazıları her ikiden, Allah her ikisini göstermesin diyeyim yani hani. Ay çok pardon. E, burada neyle alakalı e, korkuların varsa, şüphelerin varsa bunlar birazcık gün yüzüne çıkacak. Birazcık değil yani. E, tehlikede hissedeceksin. Güvensiz hissedeceksin. Şüphelerin, endişelerin. Burada e, güven enerjin, hani güvenmiyorum hayata, niye böyle oluyor gibi bir enerji var. Şimdi dünya kartı ile birlikte hayatında bir şeyler tamamlanıyor. Bir şeylerin enerjisel olarak kapanıyor. Eğer sen kapanan bir şeyi e, zorlarsan, zorla kapıyı çalarsan e, orada daha çok acı çekersin. Ruhun daralır, e, için daralır. Burada seyahat enerjisi var. Kısa yolculukların olabilir, uzun yolculukların olabilir. Haftaya belki tatile çıkmışsındır hafta ortasına çektiğim için. Ama bir şeylerin tamamlanma enerjisi. Bir döngün, hayattaki bir döngün tamamlanıyor. Bir dakika. Ee, dediğim gibi hedefin ne varsa ona ulaşacaksın. Ee, sistem bunu sana şeyini veriyor yani hani. Ee, birazcık olayları da böyle çevrendeki olayları da bütünle değerlendireceksin yani. Ee, farklı bir bakış açısından ziyade bir değerlendireceksin. Geriye dönüp bakmalar olabilir. Şimdi Joker kartıyla birlikte yeni başlangıçların var. Sezgilerini alıp yola çıkman gerekiyor burada. Yani sistem sana artık diyor ki geçmişi bırak. Sana ait olmayan, e, sana artık hizmet etmeyen kişi olur, arkadaş olur, aile olur, aşk olur, düşünce yapın olur. Bunu artık bırak. Neşeyle, coşkuyla o içindeki o joker enerjisi sıfır başlangıç noktasında hissedeceksin. Bir şeyler hayatına tamamlanmış ki gerçekten hayatımda onu hissediyorum. Bir şeyler kapanıyor hayatımda ve bambaşka bir şekilde başlayacağımı hissediyorum. Burada Birazcık kaygıların olabilir. Yeni başlangıçlar e, bırakmak senin e, için zor olabilir. Ama sistem diyor ki Joker enerjisi sıfır başlangıç, hayatına sıfırdan başlaman gerekiyor. Güzel bir enerjiyle başlaman gerekiyor. Şansın, fırsatın açık, açık. Lakin sen bunları değerlendir. Değerlendirmemek sana kalkmış. Evet, burada bir karar aşaman var. Bir başlangıç aşaman var. Yeni bir aşka başlayabilirsin. Yeni bir işe başlayacak olabilirsin. Fakat burada dediğim gibi tamamlanma, dünya kartı birlikte tamamlanma enerji var. Bunu kullanıp kullanmamak her daim seçimler bize ait olduğu için sana bağlı. Birileri sizden af dileyebilir ya da yalanlar söylemiştir geçmişten birileri. Dürüst ahınızı almıştır. İnşallah Rabbim yani hani e, affetmek, birileri sizden af dileyecek olabilir. Enerjisel manada böyle bir enerji olabilir artık, hani ben çok e, birinin e, birini ah etmişsinizdir. E, ne derler ona? Kendinize ya da yalanlar söylemiş olabilirsiniz ilişkiye dair ama burada işte kendini affetmekle birlikte karşı tarafı da affetme enerjisi var. Birileri dediğim gibi sizden af dileyebilir. Af enerjisi var arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, bir şeylerin maneviyat olarak, evet, aa, gene ay kartı çıktı, bu kadar olur. Manevi olarak bir dönüşüm var. Biraz sessizlik, kendinize döneceksiniz, ilahiye döneceksiniz. Ruhlu, şimdi bir şeylerin olgunlaşmış, artık ben bunu öğrendim diyor. Yani sistemde dünya kartı çıkmış ya, senin hayattan, sistemden bir şeyler öğrenmen gerekiyor ki ermiş konumuna gelebilesin. Yani burada sessizlik, maneviyata yöneleceksin, içsel huzuru arayacaksın. Ama birazcık evet e, insanlardan şimdi e, bir şeylerin zaferi var. Evet, elde edeceğim bir şeyler var. Fakat bunun için de birazcık uğraş, çaba, emek. Ama burada bir zafer enerjim var arkadaşlar. E, dediğim gibi ermiş, kendinden emin olmak, içsel huzuru yakalayabilmek için kaçış, toplumdan uzaklaşma, arkadaş, iş çevresinden uzaklaşma, aileden uzaklaşma gibi e, böyle bir rahat nefes almak istiyorsun. E, bu dediğim gibi sana bağlı. Sen uzaklaşabilirsin. Mesela ben yani gitmedim bayramda hiçbir yere. Uzaklaştım herkesten. Çünkü gerçekten bir sessizliğe, huzura e, ihtiyacım vardı bir Başak Burcu olarak. Ve ben bunu kendime bugün yaşatıyorum yani bu hafta. Gerçekten rahat bir nefes aldım ve huzur almış hissediyorum yani. Burada dediğim gibi bir zaferiniz var. Ay, ay kart çıktı. Bilinçaltınızdaki korkular. Nitekim öyle oldu yani bu hafta. Bilinçaltındaki korkular, uykusuz geceler, endişeler şey yapabilir. Zeytin dalı. Birileri sizden barışmak istiyor. Bu akrabalarınız olabilir, aileniz olabilir, çevrenizden birileri olabilir ya da e, bir orta yol bulmak istiyor olabilir. Aşk hayatınızda da birileri size zeytin dalı şey yapılır. Instagram'dan flörtünüz falan varsa yazmayan uzun zamandır böyle bir e, size bir e, şeylik yapabilir. Adalet kartı. Ay, en sevdiğim. Allah'ım adaletin var.
Göster Rabbim herkese diyorum ben. Şimdi burada İmparatoriçe kartı çıktı. Burada bolluk, bereket, zenginlik, aşk, refah, huzur, mutluluk ne varsa yaşayacaksın derim ben bu kartla birlikte. Lakin sen İmparatoriçe demişsin, böyle bir enerjide misin? Almaya ne kadar açıksın? Güzellikleri, aşkı, sevgiyi, huzuru sen bunları almaya ne kadar açıksın? Bunu bu hafta kendine bir sor. Adalet gelecek. Bir şeylerin karar aşamasındasın. Ee, bir karar verme enerjin var. Şimdi, şimdi burada bir savaşın olmuş. Geçmişe dair bir şey olabilir. Aldanmışsın, aldatılmışsın. Çevrenden... E, İhanete uğramışsın. Kalbin kırık bir enerjide böyle. Ee, bu yüzden kalbin kırık enerjide olduğu için senin biraz imparatoriçe enerjine geçmişten özgürleşip imparatoriçe enerjine geçmen gerekiyor. Adalet kartıyla birlikte geçmişi kapatacak mısın yoksa geçmişi sürdürecek misin? Böyle bir enerji var. Yani bir karar aşamasındasın. Ayrıca burada adalet, Allah'ın adaleti, ilahi adalet de var. Bunun da gelmesini çok istiyor gibi bir e, enerji var. Adalet kartıyla birlikte bu da gelecek. Sen e, imparatoriçe gibi o kişiyi izleyeceksin ama dediğim gibi ne kadar imparatoriçe enerjisi, ne kadar bu enerjiye geçebilirsen senin için o kadar iyi bir enerji, e, iyi bir şey. Ay konuşamadım. Ne kadar o enerji, imparatoriçe enerjiye geçebilirsen adalet senin için o kadar hızlı gelir diyebilirim ya da o kadar tatmin olabilirsin hayattan. Şimdi aklında takılan kalan meseleler var arkadaşlar. Burada geçmişe dair meseleler olabilir. Bir şey çok merak ediyorsun, öğrenmek istiyorsun. Bununla ilgili araştırmalar yapabilirsin. Stok yapabilirsin. Geçmişteki ilişkilerini stoklayacak olabilirsin. Ama yıldız kartı ile birlikte bu hafta gerçekten şanslı bir zamanlama. Dileklerin gerçek oluyor. Bu videoyu gördüysen hemen bir dilek tut. Yıldız kartı ile birlikte dileğin gerçekleşecek. Totem yapıyorum, manifest yapıyorum. Hemen burada bir dileğini dile Başak Burcu. Ee, burada arzu ettiğin ne varsa buna kavuşacaksın. Bu kartta yıldız kartıyla birlikte. Bakalım sistemin sizlere mesajı ne demiştim? Sadakat. otuz üç numarayla sadakat. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut. Emin olmadığın konular için huzurunu bozma. Akışta kaldı sistemse aşk mesajında bu kişiyle tamamen açık olabilirsin. Duyguların ilişkin varsa rahatça, özgürce e, dile getir. Lakin dile getirmezsen bu senin için içsel dünyanda kötü olur. Yani kendini iyi hissetmezsin. Bir şeyler ifade etmen gerekir. Efor sarf etmek, büyük aşk, atmanız gereken adımları atmaya değer. Burada da ilişkin için eğer ilişkin güzel bir şekilde gidiyorsa, karşındaki insan anlayış, alma verme dengesi içinde güzel bir e, ilişki yürütüyorsan bunda da efor sarf etmek, biraz daha e, kendini ilişkiye bırakmak, ilişkin için e, çaba sarf etmek, emek harcamak, değer vermek, değer verdiğini göstermek, onun için bir şeyler yapmak gibi bir enerjide olman gerekiyor. Yani bir pasta börek yapabilirsin. İlişkin varsa, güzel bir ilişkin varsa. Hepinizi öpüyorum. Haftanız muhteşem ötesi geçsin ve lütfen dileğinizi tutun. Dileğiniz gerçek olacak. Hepinizi öptüm. Bay bay.